Fransızların kontrolü arasındaki Kanada'ya gelirsek Fransızların artık gitgide daha fazla seferler yaptığını görüyoruz. Onlar da doğuya gitme yönünde adımlar atıyorlar ama bir kıtaya gelmiş oluyorlar. Her kaşif geri döndüğünde kraliyete burayı anlatıyor ve daha fazla izinle bu kıtaya geliniyor. Bunlardan birisi işte Cartier, Fransızlardan en önemlisi olan. 1534-35 yıllar arasında St. Lawrence nehrini kullanarak yine iç bölgelere ilerliyor. Tanıştığı yerlilere ekmek ve şarap ikram ediyor. Aralarında arkadaşlık tesis ediyor. Bugünkü Montreal bölgesi dediğimiz gibi orada şehri kurulacak ilk yerliler, Huron yerlileriyle orada iyi ilişkiler tesis ediyor. Fransızlar işte bu yeni kıtayı hükümet olarak, kraliyet olarak 1540 yılına kadar yeterince önemsemiyorlar. Önemsememelerinin nedeni, şimdi maksat bir doğuya gidebilmek, Hindistan'ın zenginliğine gidebilmek. Yeni bir kıtaya gelmişsiniz ama bana kazancı ne? Kraliyetin düşündüğü maksat bu. Altın yok, gümüş yok. İspanyollar neticede Meksika'dan ve Peru'dan, Güney Amerika'dan ciddi manada altınla dönüyorlar her gittikleri seferden. Ve bu Avrupalı kraliyet ailelerinin iştahını kabartıyor ama Kuzey Amerika'da altın yok. Herhangi bir değer ifade eden bir şey yok. O yüzden de bu kıtaya yeterince şöyle çok değer verme biçimi hadisesi yok. Tabii kıtanın büyüklüğünden bir haberler. Devasa bir büyüklükte bir kıta olduğunu bilmediklerinden yani gidilen yerler ada da olabilir. Küçük bir toprak parçası da olabilir. Belli bir grubun yaşadığı yer de olabilir. Avrupalılar için, kraliyet ailesi için, Fransızlar için çok fazla bir önem arz etmiyor. 1576-1578'de İngiliz Martin Frobisher'da altın bulma umuduyla Kuzey Amerika'ya gönderilen bir başka İngiliz. Ama o da sonuç alamıyor. Fransızlar Kanada'da yerleşim yerleri kurmakla birlikte krallık bunlara uzun yıllar önem vermiyor. Yani her gelenler burada 3-5 kişi, 10 kişi, 20 kişi, 100 kişi derken küçük küçük yerleşim birimleri, kaleler oluşturuyorlar. Ve burası bizim toprağımız adına temsili yerler oluşturuyorlar ama Fransızlar gerçek manada hükümet, kraliyet onlara o önemi vermiyor. Altının yerine ise zamanla iyi bir getiri sağlayan kürk ticareti başlıyor. Balıkçılık hakeza zaten Newfoundland taraflarında yapılıyor. Yani önemli miktarda orada balık elde edilip Avrupa'ya taşınıyor. Bunun yanı sıra 1603'ten itibaren de hakeza 1604'ten kürk ticareti burada önemli bir rol oynamaya başlıyor ve kürkler götürülmeye başlıyor.
Burada önemli bir şahsiyet gözümüze tekrar geliyor. Eski bir deniz subayı olan coğrafyacı Fransız Samuel Champlain bu kıtada Fransızların gerçek manada kalıcı olmasını sağlayan, yani Kanada olarak bahsedelim, sağlayan kişi. İlk seferlere yönetici kadrosundan gelmiyor. Yani bir çalışan olarak geliyor. İlk önce işte 1604'te Fransız Sieur de Mont'un yanında geliyor. New Brunswick ve New Scotia bugün Kanada'nın eyaletleri, bu bölgelerde Fransız yerleşim yerleri oluşturup buraları Fransız toprağı olarak ilan edip Akadya olarak adlandırılıyor. Bu Akadya'da yaşayan Fransızlarla İngilizlerin mücadeleleri var. Bu insanların çektikleri sıkıntılar var. Onlar da bir başka konu. 1608'de Samuel Champlain tekrar Kuzey Amerika'ya geliyor. Adamın hayatı zaten Avrupa ile bu kıta arasında mekik dokumakla geçiyor. Yani Avrupa'dan bir şekilde daha fazla bütçe, daha fazla insanı buraya getirmeye çabalayan birisi. Ve bu sefer geldiğinde Quebec şehrinin olduğu yerde bir yerleşim yeri tesis ediyor. Ve bugün işte Quebec eyaletinin başkenti olarak kabul ettiğimiz Quebec şehrinin ilk temelleri de 1608'de bu kişi tarafından atılmış oluyor. Şimdi Kuzey Amerika'daki ilk manada yerleşim yeri olarak adlandırılıyor Quebec. Yani 1608. Tam buna benzer olarak da tam 1607'de İngilizler, şimdi Fransızlar yukarıdan olarak geliyor. İngilizler de doğu sahilinden New York, Virginia o civarlardan geliyorlar. İngilizler de burada ilk defa 1607'de Jamestown kasabasını kuruyorlar. Bunlar zamanla büyük yerleşim birliğine dönüşen Kuzey Amerika'daki ana büyük yerler işte. Kuzeyde Quebec ve Montreal Fransızlar için, aşağıda İngilizler için Jamestown şehri önemli bir yer olur. Samuel Champlain keşiflerine devam ederken Algonkin yerlileri, zaten Huron yerlileri Fransızların ilk karşılaştıkları yerler. Algonkin yerlileriyle tanışıyorlar. Bu kıtada da şu an yani o dönem zarfında Huron yerlileri, Algonkin yerlileri ve Iraquois yerlileri var. En önemli 3 millet bu. Yani İngiliz, Alman, Fransız olarak düşünün. Zaten Fransızlar ilk geldikleri zaman Huron yerlilerinin topraklarında onlarla iyi ilişkiler tesis ediyor. İşte Quebec, Montreal, buralarda Huron yerlileri var. Hemen yanı başında yaşayan yerli grubu ise Algonkin yerlileri. Bunlarla da iyi ilişkiler tesis ediyorlar. Algonkin yerlileri ise Iraquois yerlileriyle savaş halindeler. Iraquois yerlileri de işte New York'tan başlayıp doğu yakasından itibaren iç bölgelere kadar, Kanada'ya kadar hakimiyet alanları olan bir grup. Fransızlar tabi bulundukları bölgedeki yerlilerle iyi ilişkiler kurup onlarla münasebeti arttırıp ticareti nasıl arttırırız, nasıl güvenliğimizi sağlarız, nasıl saldırmadan ilişkilerimizi geliştiririz dönemindeler ilk başta.
Algonkinlerin Iraqualarla savaştığını görünce Algonkinlere yardım ediyorlar. Onların talepleri üzerine ve Iraqualarla savaşıyorlar. Ve Iraqualar tabii ki Batı'nın silahlarıyla yenmiş oluyorlar. Ama işte burada taktik bir hata var. Iraqualar bu bölgenin en büyük gücü. Yani o dönemin Amerika Birleşik Devletleri olarak kabul edin. 5 milletin, 5 yerli grubun oluşturduğu, daha sonra bir yerli grubu daha katılıyor. 6 yerli grubun katıldığı bir federasyon aslında. Çok büyük bir federasyon. Bunlar güçlü bir federasyon. Algonkin topraklarında, Huron topraklarında kendi birliklerine katmak isterken buna sebebiyet oluyor. İşte Algonkinler çok yerleşime geçen bir topluluk değil. Yani yaşadıkları bölgeler göller, akarsular olmasa bile avcılıkla daha çok geçinenler. Iraqualar, onlar da aynı şekilde avcılık, balıkçılık, yani doğanın vermiş olduğu imkanlardan elde ediyorlar ama genel manada baktığınız zaman gerçekten çok fazla büyük bir toprağa hitap ediyorlar ve genişliyorlar. Yani nüfusları artıyor, millete katılımları artıyor. Ve önüne çıkan kim oluyor? Algonkinler oluyor. Uzatmadan Fransızlar, Virginia'da kim var? İngilizler var. Bu sefer de İngilizler de kendilerine bir millet bulmuş oluyorlar. İşte bu kıtada İngiliz ve Fransız çekişmesinde İngilizlerin öne çıkmasındaki önemli faktörlerden birisi bu. Tek faktör değil ama önemli faktörlerden birisi bu. Fransızlar yanlış yerli grubunu destekliyorlar. İngilizler ise bölgenin en büyük yerli grubunu destekliyorlar. Doğal olarak arkasına aldığı güç çok daha büyük oluyor. Evet, Champlain devamlı olarak Fransa ile Kanada arasında gidip geliyor dedik. Buralara daha fazla insanı getiriyor. Fransızlar bu bölgeye gelirken <clears throat> kraliyetin izni dairesinde gerçekleşiyor her şey. Yani kral izin verirse bu sefer gezinize 10 gemiye sponsor oluyorum. 10 geminin masrafı. İşte ahçısından demircisine kadar, askerine kadar, subayına kadar, coğrafyacısına kadar. Kimleri derse kral onları getiriyor. Böylece Fransızların bu bölgede işte Akadi olarak adlandırdığımız Newfoundland, Scotia, Nova Scotia bölgesinde, Quebec ve Montreal bölgesinde yerleşimleri gün geçtikçe artıyor. Yerlilerle iyi ilişkilere sahipler. Düşmanlarına karşı onları destekliyorlar. Tabi burada Fransızlar taktik bir diğer hataları da ellerindeki silahları yerlilerle paylaşmaya başlıyorlar. Çünkü bir düşman var, bir savaş var. Kazanmaları gerekiyor. Artık yerliler birbirleri arasında bu silahları kullanmaya başlayacakları bir döneme de giriyorlar. Yani normal balta, ok meselesinden ateşli silahlara geçilen bir dönem var. Bu da aslında mesela Avrupalılar, Fransızlar bu kıtada İngilizler şikayetlenirler. Yani Yerlilere siz silahları alıştırdınız, verdiniz. Böylece başımıza bir düşman çıkardınız. Kolayca yenilebilecek bir düşmanı yenilemez hale getirdiniz diye onlar şikayetleniyorlar. Iraquaları bahsetmiştik. Iraqualar kim var? Mohawklar var, Onedaylar var, Onondagalar var, Senekalar var, Kayugalar var, Tuscarora'lar var. 1714'te katılıyor ve 6 ulustan oluşan bir güç. Evet, 1666 yılına gelindiğinde yapılan bir sayımda Fransızların toplam buradaki, yani Kanada olarak adlandırdığımız coğrafyadaki sayılarının 3215 olduğunu görmekteyiz. Yani bu kıtada önemli bir sayıya ulaşıyorlar. Neredeyse yarım saat oldu. Artık bir sonraki konuda artık Fransızlar bu bölgede, altta İngilizler artık İngiltere'den gelmeye başlıyorlar. Bunların yavaş yavaş mücadeleleri başlayacak. Bu kıtada kimin gerçekten söz sahibi olacağı hususunda. Artık bir başka konuda da teşekkür ediyorum. İyi günler.